Akciğerleriniz için doğanın sunduğu iki büyük mucize kekik mi yoksa okaliptüs mü? Hangisi sizin için daha doğru? Bugün bu iki güçlü bitkiyi masaya yatırıyoruz ve solunum sistemimiz için en iyi doğal seçimin hangisi olduğunu birlikte keşfediyoruz. Nefes almak hayatın en temel eylemi. Ama bazen bu eylem zorlaşabilir. Alerjiler, enfeksiyonlar, kirlilik. Hepsi solunum yollarımızı olumsuz etkiliyor. İşte tam da bu noktada doğanın eczanesi devreye giriyor. Kekik ve okaliptüs yüzyıllardır solunum yolu rahatsızlıkları için kullanılan, bilimsel olarak da etkinliği kanıtlanmış iki harika bitki. Ama her ikisinin de kendine özgü güçleri ve kullanım alanları var. Peki sizin ihtiyacınız hangisi, gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Önce dağların savaşçısı kekikle başlayalım. O mis kokulu minik yapraklı bitki aslında içinde devasa bir güç barındırıyor. Kekiğin en büyük sırrı timol ve karvakrol adlı iki güçlü bileşende gizli. Bu bileşenler kekiğe o eşsiz kokusunu vermekle kalmıyor. Aynı zamanda onu inanılmaz güçlü bir antiseptik, yani mikrop kırıcı yapıyor. Laboratuvar çalışmaları kekik yağının birçok bakteri ve virüs türüne karşı etkili olduğunu gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? Özellikle kış aylarında yakamıza yapışan grip, nezle gibi enfeksiyonlarla savaşırken kekik sizin en büyük müttefikiniz olabilir. Vücudunuza giren davetsiz misafirlerle savaşarak hastalığın daha hafif atlatılmasına veya hiç başlamamasına yardımcı olur. Ama kekiğin akciğerler üzerindeki marifetleri bununla bitmiyor. O aynı zamanda güçlü bir balgam söktürücüdür. Yani bir ekspektorandır. Akciğerlerinizde ve bronşlarınızda biriken o rahatsız edici balgamı yumuşatarak dışarı atılmasını kolaylaştırır. Bu sayede hem daha rahat nefes alırsınız hem de öksürüğünüz hafifler. Özellikle o kuru inatçı öksürük nöbetlerinden sonra gelen balgamlı öksürük döneminde kekik çayı içmek adeta bir rahatlama seansı gibidir. Bronşları genişleten etkisiyle spazmları azaltır ve solunum kaslarını gevşetir. Astım ve bronşit gibi kronik rahatsızlıkları olanlar için de semptomları hafifletmede destekleyici bir rol oynayabilir. Tabii ki bu doktor tedavisinin yerini tutmaz ama doğal bir destek olarak hayat kalitenizi artırabilir. Peki kekiği nasıl kullanabiliriz? En yaygın ve en kolay yolu elbette çayını demlemek. Bir tatlı kaşığı kuru kekiği bir bardak sıcak suya ekleyip 5-10 dakika demlemeniz yeterli. İçine bir dilim limon ve bir çay kaşığı bal ekleyerek hem lezzetini hem de şifasını artırabilirsiniz. Özellikle sabahları güne bir fincan kekik çayıyla başlamak hem bağışıklığınızı destekler hem de solunum yollarınızı güne hazırlar. Bir diğer etkili yöntem ise buhar banyosu. Kaynar suyun içine bir tutam kekik veya birkaç damla kekik yağı damlatıp başınıza bir havlu örterek buharını solumak tıkalı sinüsleri açar ve bronşları anında rahatlatır. Kekik yağı aynı zamanda göğüs ve sırt bölgesine masaj yağı olarak da kullanılabilir. Ama unutmayın, kekik yağı çok güçlüdür. Bu yüzden mutlaka zeytinyağı veya badem yağı gibi bir taşıyıcı yağ ile seyreltilerek kullanılmalıdır. Şimdi gelelim ferahlığın sembolü Avustralya'nın yerlisi okaliptüse. O uzun zarif yaprakların kokusunu içinize çektiğinizde hissettiğiniz o ferahlık boşuna değil. Okaliptüsün ana etken maddesi sineol ya da diğer adıyla okaliptol.
Bu madde mentole benzer bir etkiye sahip. Yani solunum yollarında anında bir serinlik ve açılma hissi yaratır. Burun tıkanıklığı yaşadığınızda, nefes almakta zorlandığınızda okaliptüs adeta bir acil durum butonu gibidir. Okaliptüsün en bilinen özelliği dekonjestan, yani burun tıkanıklığı giderici etkisidir. Buharını soluduğunuzda sineol molekülleri burun ve sinüslerdeki kan damarlarını büzerek şişliği azaltır. Bu da hava yollarının açılmasını ve daha rahat nefes almanızı sağlar. Soğuk algınlığı veya sinüzit nedeniyle burnunuz tamamen tıkandığında okaliptüs buharı yapmak size ilaç gibi gelecektir. Ayrıca okaliptüsün antiinflamatuar yani iltihap giderici özellikleri de vardır. Solunum yollarındaki iltihaplanmayı azaltarak bronşları yatıştırır ve tahrişi giderir. Bu da öksürüğün hafiflemesine yardımcı olur. Okaliptüsün kullanımı genellikle haricidir. En etkili yöntem yine buhar inhalasyonudur. Kaynar suya birkaç damla okaliptüs yağı damlatıp buharını solumak anında etki gösterir. Özellikle akşamları yatmadan önce yapılacak bir okaliptüs buharı, gece boyunca daha rahat nefes almanızı sağlayarak uyku kalitenizi artırabilir. Ayrıca okaliptüs yağı seyreltilerek göğüs, sırt ve ayak tabanlarına sürülebilir. Piyasada satılan birçok nefes açıcı merhemin içinde de ana madde olarak okaliptüs bulunur. Ancak dikkat, okaliptüs yağı asla ağız yoluyla alınmamalıdır çünkü toksik olabilir. Özellikle çocuklar ve hamileler için kullanımında çok dikkatli olmak ve mutlaka bir uzmana danışmak gerekir. Peki, tüm bu bilgilerin ışığında o büyük soruyu tekrar soralım. Kekik mi, okaliptüs mü? Cevap aslında sizin ihtiyacınızda gizli. Eğer sorununuz enfeksiyon kaynaklıysa, mikroplarla savaşmak, balgamı sökmek ve bağışıklığınızı güçlendirmek istiyorsanız, sizin savaşçınız kekiktir. Yoğun ve balgamlı bir öksürüğünüz varsa, kekik çayı ve buharı size daha iyi gelecektir. Ancak eğer ana probleminiz burun tıkanıklığı, nefes darlığı ve solunum yollarında bir ferahlama ihtiyacı ise, o zaman sizin ilacınız okaliptüstür. Alerjik bir nezle veya sinüzit atağı geçiriyorsanız, okaliptüs buharı anında rahatlama sağlayacaktır. Aslında bu iki bitkiyi düşman olarak değil, birbirini tamamlayan iki dost olarak görmek en doğrusu, örneğin gündüzleri bağışıklığı desteklemek ve balgamı sökmek için kekik çayı içebilir. Akşamları ise rahat bir uyku için okaliptüs buharı yapabilirsiniz. Yoğun bir soğuk algınlığı döneminde her ikisinin de gücünden faydalanarak süreci daha kolay atlatabilirsiniz. Kekik içeriden savaşırken okaliptüs dışarıdan ferahlık sağlar. Biri dağların gücünü, diğeri yani yaprakların ferahlığını akciğerlerinize taşır. Unutmayın, doğa bize inanılmaz bir şifa kaynağı sunuyor. Ancak bu kaynakları doğru ve bilinçli kullanmak çok önemli. Her bitkinin bir etkisi olduğu gibi bir yan etkisi de olabilir. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa, hamileyseniz veya düzenli ilaç kullanıyorsanız, bu tür doğal destekleri kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya bir uzmana danışın. Doğru bilgi, doğru nefes ve sağlıklı bir yaşam için buradayız. Akciğerleriniz sizin en değerli hazineniz. Onlara iyi bakın, onlara doğanın gücüyle destek olun. Kekik ve okaliptüs. Bu yolda size eşlik edebilecek iki harika dost. İhtiyacınızı belirleyin ve sizin için doğru olanı seçin. Umarım bu bilgiler solunum sağlığınız için bir rehber olmuştur. Bilgi kabuğu olarak her gün size böyle doğal ve faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki doğal bilgiyi kaçırmayın. Sağlıkla ve nefesle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.